Şimdi nihai şampiyona çıkacağız. Bu kadar basit yani. Nihai şampiyona çıkacağız. İlk maçlar büyük ihtimalle basit olacak. Onları hemen geçerim. Böyle yapacağım. Kesin çete atacak oraya. Kesin çete atacak bak. Atmazsa şerefsizim. Biliyorum abi ya. Belki kasırgası vardır. Şöyle yapalım. O. Ama elimde felaket kulesi tabii ki de yok. Niye olsun ki? Yani niye olsun ki yani? Ya prenses. A- abi domuz ne yapıyor sende? Golem D S'sinde domuz ne yapıyor? Böyle yapsak. Ortaya gitmek benim için... Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Tamam hadi başlıyoruz. Bu, bu, ma- bu maçtan itibaren hiç kaybetmiyorum. Tamam. Bu maç itibariyle hiç maç kaybetmiyoruz abi. Daha sakin. Daha relax. Tamam hadi bakalım. Kuleyi boku bokuna verdik ya. O kadar saçma verdik ki kuleyi. Yanlış attım ya. Yanlış attık ya. Şimdi o kuleyi aldık. Ama roketle aldık. Tamam şimdi normal aldık. Tamam. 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 Ka- sakin. Sakin. Böyle gel. Bir tane vurursan havaya bir şey yapacak bir şey yok. Öbür türlü daha fazla. Kule gitti amına koyayım. Ne yapacağız ya? Böyle yapalım. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Vurun biraz daha. Biraz daha vurun be aslanlarım. Hadi be. Vur oğlum vur. Tamam. Böyle yapacağım. Tamam. Oldu mu? Oldu. Budur. Budur be. Tamam. Sakin. Aldık. Başlıyoruz, başlıyoruz. Çok mantıklı oynadık orayı. Çok güzel oynadık burayı. Tamam. Adam artık nereden gördüyse bizim prens oynayacağımızı. Lan şarjım bitiyor, şarjım bitiyor, şarj, şarj. Tamam. Kuleye iş vuramadık. Gram vuramadık kuleye. Şimdi berbat bir maç başlıyor. Kesin kaybedeceğim ben maçı. Ben çünkü mezarlığa karşı oynayamıyorum. Bir şey değil mi? Rokete eğer şimdi başlamazsak hiç kazanamayacağız. Büyük risk alıyorum şu an. Keşke bekleyeydik lan. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Beklemek.
Berbat bir şeydi o. Şöyle gitsek ne olur? Nasıl olur böyle gitsek? Sağ tarafı vurduk. Sağ tarafı yok ettik resmen. O gelecek şimdi. Bir de böyle bir çete. Roket gelir. Lavuk her, her geldiğinde çok vuruyor ya. Tamam. Şunu koruyalım. Böyle yapacağım. Bir daha. Niye hep yön değiştiriyor bu gerizekalı? Allah Allah. Göte balı yendik he. Vallahi adamı göte balı yendik. Adam kötü oynadı diye yendik vallahi.
Hayır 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 hayır. Nasıl prensi görebilirsin oradan? İyi var ya, prens o orada işini yaptı. Tamam şimdi. Hocam. Baktığınız zaman bir tık sıkıntılı bir eşleşme. Ama hallolur. Roket atacağım abi, yapacak bir şey yok. Aynen. En mantıklısı buydu yani yapabileceğim. Şöyle yapalım o zaman. İşte havai fişek aynen. Evrimi gel. Aynen, direkt atam. Direkt at bile. Beceriksiz ya. Oyun hakkında başka hiçbir şey bilmiyor. Havai fişekçi geldim. Havai fişekçi at. Depremi sal döndür. O kadar. Ben, ben de ben de biliyorum lan böyle evrim, evrim kullanmasını böyle. Ah, ben de böyle boktan bir evrim. Ah. Attım ben de, ne oldu? Yani işte oyun o kadar sinir, sinirim bozuyor ki. Hem baksana mesela adamı yendim. Mutlu muyum? Tabii ki mutluyum. Manyak mısın? Soruya bak. Mutluyum tabii. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Muhafızları sevmiyorum ya. Tamam neyse, hayır, sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil abi. Tamam, şimdi bizim şu üçlüyü o taktiği yapmamız lazım. Şu evrimli fıçı taktiği yapmamız lazım. Ama adam direkt muhafız basacak. Aynen, şimdiden direkt erken bastı. Hemen böyle yapalım. Bir tane böyle, bir tane böyle.
Abi o hasarı yiyeceğiz. O hasarı babalar gibi yiyeceğiz. Hiç yapacak hiçbir şey yok abi. Sol taraftan da bir tık ayıptır söylemesi bir yerimizden verdik gibi. O hasarı yemek değil de bir tık kuleyi vermek oldu. Yani o bir dakika. Ben niye oraya attım ki onu şimdi? Şövalyeyi gördüm, gaza geldim. Niye öyle bir şey yaptım ben? Bir şey değil mi? O ok yetmiyor oraya. Bir tane oklu oyunu bitirmiyor yani şu anda. Çünkü nerf yemişti. Ya bitirmemesi lazım. Bitmiyor ki. Bitiyor mu? Nasıl bitiyor amına koyayım? Ya annene teşekkürler kardeşim. Annene teşekkürler. Aynen. Ya al işte ya. Ben ne kadar mal bir insanım ya. Çarpmam var tabii ki de. Çarpma niye olmasın ki yani? Çarpma her desteğe yakışır. Her desteğe yakışır çarpma çünkü. Ya geldi yine muhafızlar ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Kasırga yolda. Evet, video dışı birazcık kastım. O yüzden şimdi son maça giriyoruz. Bu evet. Bir roket hocam. Direkt. Direkt değil, direkt. Şimdi domuz gelecek. Galiba. Evet, domuz geldi. Mega şövalye geldiğinde sorun çıkmasın. Şöyle abi sıfır I Q bir atak yapalım. Yani her zaman işe yarıyor, cidden her zaman işe yarıyor. Cidden evrim cidden oyunu o kadar basitleştirdi ki. Evrimler falan. Güzel. Sonunda çıktık. Evet, dediğim gibi nihai şimdi çıktık ama madalya, madalyalar çok düşük olacak. Çünkü dediğim gibi önceki videoda bayağı bir maç kaybettim. Videoyu çekeceğim diye. Bakalım madalyamız kaç gelecek. Böyle bin altı yüz falan verecek büyük ihtimalle. Çünkü o el, aynen. Düşük verdi. Olsun da. Neyse. Çıktık yani. Şükür.